Kızıl Roleplay'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere IC hapiste bir meslek sistemini tanıtacağım arkadaşlar. Yani artık IC olarak polisler tarafından ya da jandarmalar tarafından hapise atıldığınızda arkadaşlar AFK atmak yerine ya da oyundan çıkmak yerine burada güzelce mesleğinizi yapıp para kazanabileceksiniz arkadaşlar. Çok büyük bir parası yok açıkçası ama yine de biraz anim panelden hızlı animasyon seçtiğinizde baya baya arkadaşlar büyük bir kazancınız oluyor. Para burada random geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani herhangi bir sabit bir parası yok. Şöyle geldiniz, çok basit bir şekilde çöp aldınız. Şöyle koştura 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 hop geldiniz bıraktınız, 27 lira para kazandınız. Bakın bu şekilde seri seri arkadaşlar yaparak vakit geçirebilirsiniz. Şöyle geldiniz. Şu şekilde mesela 35 lira para kazandınız. Böyle böyle derken bakın şu andan 50 lira oldu bile mesela. Hatta geçti. Bunu da şöyle bıraktığımda bakalım. Mesela 25 lira verdi. Yani hemen hemen arkadaşlar şu anda yapmış olduğum 4 ortalamaya bakaraktan minimum 100 lira kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynen öyle. Tam ortalama, hatta 100 liradan da fazla kazandık. 110-115 lira gibi para kazandık. Evet arkadaşlar, sistem tanıtımı bu kadar. V4.5'ta yani bu hafta sonu cumartesi pazar günü görebileceğiniz sistemlerden bir tanesi. Dediğim gibi bu sadece IC hapishanelerde çalışıyor. Ve hiçbir şekilde içeriye atlanan ya da içeriye giren hapiste olmayan oyuncularımız maalesef bu sistemi kullanamıyor. Bilginiz olsun. Sistem tanıtımı bu kadardı. Eğer ki arkadaşlar hala abone değilseniz abone olmayı sakın unutmayın. Sistem hakkındaki olumlu ya da olumsuz fark etmez. Yorumlarınızı lütfen belirtin ki sistemlerin güzel olup olmadığını, hoşunuza gidip gitmediğini görmek, öğrenmek, bilmek isteriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Like atmadıysanız da zaten like atıyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.